Galatasaray yeniden Sacha Boey kavuşabilir. Her ne kadar yirmi beş yaşındaki sağ bek Almanya'da kalmak istese de bu durum şu aşamada mümkün görünmüyor. Okan Buruk'un geri dönmesini istediği Fransız futbolcu için rakipler de birer birer çekiliyor. F A Kupası şampiyonu Crystal Palace, sağ bek transferinde kararını verdi. İngiliz ekibi, Bayern Münih forması giyen Sacha Boey'den vazgeçerken rotasını K R C Genk'te forma giyen Zakaria El Ouahdi ile yakından ilgileniyor. yirmi üç yaşındaki futbolcu, performansıyla Palace yönetiminin dikkatini çekti. Belçikalı sağ bekle yaz transfer döneminde Bundesliga temsilcisi V F L Wolfsburg'da ilgilenmişti. Palace'ın ise son haftalarda Bayern Münih'te forma giyen Sacha Boey için nabız yokladığı biliniyordu. Ancak Bayern'in Fransız oyuncu için belirlediği on beş milyon avroluk bonservis bedeli, İngiliz ekibi tarafından yüksek bulundu. yirmi beş yaşındaki Boey'nin, Alman devinin gelecek sezon planlamasında da öncelikli isimler arasında yer almadığı belirtildi. Buna rağmen Bild Futbol editörü Christian Falk'ın haberine göre, Crystal Palace ile Bayern Münih arasındaki temaslar tamamen sona ermiş değil. Taraflar arasındaki görüşmelerin sürdüğü ve transfer sürecinin ilerleyen günlerde netlik kazanabileceği ifade ediliyor.